Dostlar, şu masumluğa bakar mısınız ya? Annesinin üzerine yatmış. Annesinin üzerinde uyuyor. Annesi de uyuyor. Bakar mısınız ya? Böyle bir harika bir şey yok ya. Bak gözlerini açtı. Manyak. Anasının üzerine çıkmış ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ya Rabbil Alemin ya. Allah'ım ya Rabbim, ne kadar güzellikler yaratıyorsun ya. Harika ya. Pis, pis, pis. Pis, pis. <laughs> Yani bir kedinin annesinin üzerine çıkıp uyuması çok ilginç geldi bana. O yüzden de sizlere çektim. Burada da tabii çok küçük öteki. Burada da öteki minnoş var. Öteki de burada. Gel kara kuçu, uyandı mı sen? Hı? Uyandı mı? Uyandı mı sen? Hı? Vampir. Seni pis seni. Ne kadar güzel. Çok tatlı, gel. Pis, pis. Pis, pis, pis. Dur bakalım. Gel, pis, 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 pis. Korkma, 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 korkma. Annenin üzerine dur böyle. He. Öteki de orada. Annesinin üzerinde uyuyan tatlı şeker. Kara. Kara, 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 kara. Cici kara, çok şekersin. <laughs> Çok güzel ya. Annesi de hiç sesini çıkarmıyor. Bazı kediler kabullenmez yavrularını. Ha. Öteki de geldi. Anneciğim anne, annesinin üzerinde. Şunların güzelliğine bak ya. Maşallah, maşallah, maşallah. Harika yani. Çok tatlılar.